Başka seçenek yoktur. Peki acıdan kaçmak ne demek? Bunu bilen var mı? Ben size söyleyeyim. Aç kalmamak için çalışıyorsan, çocuğun bir şey istediği zaman ona yok dememek için çalışıyorsan, karın başka insanların hayatlarına özenmesin diye çalışıyorsan, sen neyden kaçıyorsun? Acıdan kaçıyorsun. Ama sen kardeşim eğer bu ay sonu bir Ferrari almak için çalışıyorsan, Bebek'teki evin çok güzel değil, o yüzden işte Zekeriya Köy'de triplex büyük bahçeli bir ev almak için çalışıyorsan ne için çalışıyorsun? Hazza koşmak için çalışıyorsun. Peki Türkiye'de insanoğlunun %95'i ne için çalışıyor? Acıdan kaçmak için çalışıyor. Ve hiçbir insan acıdan kaçmak için çalışmayı sevmez. Düşünün, bir köpek sizi kovalıyor ve hayatınız boyunca köpek sizi kovalıyor. Siz de kaçıyorsunuz. Nasıl hissederdiniz? Nasıl hisseder? Sizce niye insanlar emekli olmak istiyorlar? Ha? Niye? Çünkü yıllarca acıdan kaçtıkları için artık bizi bir şey kovalamasın. Emekli olalım ve evde yatalım. Evet, saatlerimiz daha değersiz olacak ama en azından bizi kovalayan bir şey olmayacak diye. O yüzden dört gözle emekliliği bekliyor insanoğlu. Acıdan kaçtıkları için. Sizce ben emekli olacak mıyım? Ben 70 yaşıma geldiğimde Allah ömür verirse yine burada bir insanlara bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Niye? Çünkü ben acıdan kaçmıyorum. Ben hazza koşuyorum. Benim için şu an burada olmak ve size konuşmak bir haz, bir mutluluk. Anlatabildim mi? Peki biz bu fırsatı size niye sunduk? Hazza koşun diye. Acıdan kaçmayın. Bu hayatta bir şeyler olmasın diye değil, hayatınızda bir şeyler olsun diye çalışın. Annem babam aç kalmasın diye değil, annem babam istediği zaman tatil yapsın diye. Çocuğumun arkadaşları bir şey aldığı zaman çocuğum onlara özenmesin diye değil, çocuğumun arkadaşları çocuğuma özensin diye çalışın. Tamam mı? O yüzden size bu fırsatı sunduk. Siz ne yapacaksınız? Bu kamptan çıkıp insanlara bu fırsatı sunacaksınız. Niye? Onlar da bu saatten sonra hazza koşsunlar diye. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Bu hayatta aldığınız kararlar sadece sizi etkilemez. Ben bir karar aldım ve bu işe girdim. Ve bana bu iş anlatıldığında herkes A'yı işaretlememi istiyordu. Sadece bir tek ben tek başıma karar alıp B'yi işaretledim. Ve bu işe girdim. Herkes A'yı işaretlememi söyledi bana. Herkes. Ve ne olduğunu biliyor musunuz? Ben sırf B'yi işaretledim diye annem babam hayatları boyunca yaşamadığı bir hayat yaşıyorlar. Sırf ben B'yi işaretledim diye benim arkadaşlarım her gün 10 saat batak oynayıp ceplerinde 5 lira varken bugün kendi arabalarına binip hatta babalarına araba alabiliyorlar.
Sırf ben B'yi işaretledim diye beni daha önce hiç tanımayan, dışarıda, sokakta torbacılık yapan insanlar bugün sahnelere çıkıp insanlara bir şeyler öğretiyorlar. Ya ben de A'yı işaretleseydim? Ya. O yüzden aldığınız kararlar sadece sizi etkilemez bu dünyada. Sırf ben B'yi